Neslihan Kavas, masa tenisi Türkiye ve Avrupa şampiyonu. Geleceğin olimpiyat ve dünya şampiyonu paralimpik sporcusu. Hayata diğer çocuklardan biraz farklı başlar Neslihan. Doğuştan kalça çıkıklığı vardır. Bebekliğinin ilk yılları hastanelerde, ameliyathanelerde geçer.
Çok erken fark edilmiş bir kalça çıkıklığı sıkıntısı vardı ve bu çift taraflıydı. 2 aylıkken bir çocuk doktoru tarafından fark edilmiş. Yalnız bu kadar hani erken fark edilmesine rağmen 1 yaşına kadar herhangi bir uygulama yapılmamış. Onun öncesinde bu kalçadaki çıkıklıkla ilgili standart tedavi protokolü olan seri alçılama yöntemi ya da Pavlik bandaj dediğimiz bacakların açık durmasına yarayan bir yardımcı cihazla tedavisi başlanmış. Fakat bu Pavlik bandaj çıktığı zaman ya da seri alçılama yöntemi bittiği zaman kalçada tekrardan problemler görülmüş. Bunun üzerine Neslihan'a bir seri ameliyat yapılmış ve ameliyatlarda da genellikle bu kalçanın pozisyonunun düzeltilmesi, günlük yaşam aktivitelerinde bağımsızlığın sağlanması ve normal eklem hareketinin kazanılmasına yönelik ameliyatlar olmuş. Bu kalça çıkıklığı dediğimiz problem genellikle bacağın, kalçanın normalde bir asetabular kavite dediğimiz kavitenin içerisinde bulunmaması ve yürüdükçe veya hareketle beraber, bazen de hareketsiz de kalçanın normal o yuvasından çıkması şeklinde tanımlanabilir. Ve yürürken veya mobilize olmayla ilgili aktivitelerle ilgili sıkıntılar yaratabilir ve bacakta, sağ bacakta özellikle bir 2,5 santimetrelik bir kısalık farkı oluşmuş. Yürürken ya da normal bu kalça çıkıklığıyla hayatına devam ederken kalça çıkıklığı ekstra deformiteler ortaya çıkmış. Mesela ne gibi? Sırtta biraz eğrilmeler, omurgada yapısal bozulmalar gibi problemler ortaya çıkmış. Onun dışında tabii ki çok hareketli bir çocukmuş. Bu kalça çıkıklığı bile Neslihan'ı hiçbir şekilde engelleyememiş ve bir şekilde sporla tanışmış.
4 yaşına kadar parklarda oynayan, top peşinde koşan arkadaşlarını pencere arkasından izler Neslihan.
4 yaşından sonraki zamanlarında Neslihan işte artık yürümeye başladı. Artık aktif bir çocuk haline geldiğinde işte mahalledeki, sokağımızdaki arkadaşlarıyla, ama çok ilginçtir, Neslihan'ın hiç kız arkadaşı olmadı. Hep erkek arkadaşlarla daha çok anlaşırdı o. O yüzden de futbol çok seviyordu. Futbol oynarlardı sokakta. Gerçekten çok güzel. Yani bir bayanlar takımı olsa belki de futbolcu olacaktı şimdiki zamanında Neslihan'ın.
Çocukluğu sokaklarda fiziksel engeline rağmen bisiklete binerek, top peşinde koşarak geçer Neslihan'ın.
Futbolu çok sevdim. İşte lojmanda olsun, okulda olsun hep erkeklerle futbol oynadım. O erkeklerin arasında tek kız bendim. Ama tabii kaleye de geçmezdim yani aktif bir şekilde de topun peşinde koştururdum.
Hareketli, yerinde duramayan bir çocuktur Neslihan. İlerleyen zamanda sporcu kişiliğinde etkili olacak özellikleri daha küçük yaşlarda kazanmaya başlar. Bir çocuktur ama disiplinlidir de aynı zamanda.
Çok uyumlu bir çocuk gerçekten. Yani sakin. Mesela okuldan gelirdi. Direkt öğlen, ben öğle yemeğine geldiğimde öğlen okuldan gelir, direkt oturur, sehpayı çeker, karnını doyurduktan sonra ilk önce derslerini yapardı. Hemen derslerini bitirdiği gibi tabii ki ondan sonra dışarı hayat var, oyun var. İşte akşama kadar o dışarıda oynuyordu arkadaşlarıyla.
İlkokulda futbolla ilgilenen, erkek arkadaşlarıyla futbol topu peşinde koşturan Neslihan'ın kaderi eline tenis raketini aldığı gün değişir.
İlkokula başlamıştı Neslihan. Orada da işte yine lojmanın bahçesinde çocuklarla top oynarken falan 9-10 yaşlarında Ziya Hoca Neslihan'ı görüyor. Onu çağırıyor, masa tenisi oynar mısın? Hani güzel top sektirdiğini görünce masa tenisi oynar mısın diyerek çağırıyor. Neslihan da tabii masa tenisinin ne olduğunu bile bilmediği için. Akşam ben eve gelince anne böyle böyle masa tenisine gideceğim ben dedi. Sen bilirsin kızım dedi. Öylelikle başladı. Ertesi gün başladı. Topu raket eline aldı. Bir daha da bırakmadı. Bugüne kadar devam ediyor.
Masa tenisinde yeteneklidir Neslihan. Antrenörlerinin de desteği ve kişisel çalışmalarıyla kısa sürede kendisini gösterir.
Masa tenisine başladıktan sonra hani diğer çocuklardan da biraz hani öne çıkmaya başladım. Yetenek olarak da hocam öyle söylüyordu. Hani hepimize aynı eğitimi verse de hani ben onlardan biraz daha önde ilerliyordum. Daha sonra zaten bu yetenekle birlikte çalışmayla da dereceler almaya başladım. İlk üçe oynamaya başladım.
Neslihan'ın başarıları çevresi tarafından takdir edilirken yaşamı da yavaş yavaş değişmeye başlar.
Orta 2'de özel bir kolejden teklif geldi Neslihan'a. Hem eğitimi hem spor hayatıyla ilgili kulüp olarak da almak istediler. Kendi antrenör de izin verdi. Öylelikle özel bir kolejde Neslihan hem eğitimine hem spor hayatına devam etti.
Masa tenisinde yıldızı parlayan Neslihan, bütün ilgisini masa tenisine yönlendirir. Disiplini sayesinde emin adımlarla başarılara ilerler.
Başarılar da geldikten sonra bu sporu çok sevdim.
Daha Eskişehir'deyken, üniversite hayatına gitmeden önce hani o ilkokul, ortaokul dönemlerinde hani her akşam antrenmanlar oluyordu her gün burada. Bazen ben hani kışın soğukta falan okuldan gelince hani üşüyüp geldi. Hani kıyamıyordum. Bazen bazı gün derdim ki kızım bugün de gitme antrenmana, hani dinlen, evde ol derdim. Hayır anne derdi, gider ki antrenmanlarını bir gün daha ihmal etmemiştir. Daha sonra bu başarılar gelmeye başladıktan sonra yani Neslihan bana ilk dediği, anne sen bana nasıl engel olmak isterdin? Hani göndermek istemezdin, dinlen. Hani kıyamayıp bana ama yani sonucu bu. Geri böyle döndü bize deyip ki o lafı Neslihan'ın hiçbir zaman unutmam. Gerçekten haklıymış çocuk yani. Ben yanlış yapıyormuşum orada ama ben de hani çocuğum kıyamadığım için söylüyordum onu.
Bir tutku haline gelir masa tenisi Neslihan için. En kritik anlarda bile aklında tek bir şey vardır: raketi ve masa tenisi.
Bir 99 yılında bir ameliyat geçirdim. Tam depremin olduğu sene alçılar içinde yatıyordum ben mesela. Sonra hani ama yani boynumun aşağısından ayak bileğime kadar alçıdaydım.
Neslihan zaten duymamış depremi. Biz salonda yatıyordu. Neyse ben hemen büyük kızımı alarak yanına geldik. Sonra ona sarıldık falan böyle. Çıkamıyoruz. Bütün lojman boşaldı. Herkes bahçede. Biz çıkamıyoruz. Evin içindeyiz. Neslihan'ın ilk dediği şey, vitrinimiz vardı. Vitrinden anne raketim nerede? Raketimi verir misin yanıma? Yani onu da hiçbir zaman hayatım boyunca unutamayacağım bir anımızdır. Neslihan ondan sonra o süreçte, deprem sürecinde hep yatağında yanındaydı.
Neslihan masa tenisiyle ilgilenmeye başladığı yıllarda henüz paralimpik kategorisi yoktur. Rakipleri engelsizdir ve üstelik erkektir.
Engelli olarak bu spora başlamadım. Engelsizlerle birlikte Türkiye Masa Tenisi Federasyonu'nun müsabakalarıyla bu spora başladım. Miniklerde, yıldızlarda olsun, işte okullarda, üniversitelerdeki dereceleri hep engelsizlerde aldım. Zaten Bedensel Engeller Spor Federasyonu da çok yeni bir federasyon. 2000 yılında kurulmuş bir federasyon. Ve masa tenisi branşı da 2002'de ilk Türkiye Şampiyonası düzenlenerek aktif hale getiriliyor. Ben de 2000, tabii oradaki hocalar da ilk böyle federasyon hocaları da engelsiz camiasında olan hocalar. Ve beni işte bir turnuvada 2003 yılındaki Türkiye Şampiyonası'na davet ettiler. Hani senin de böyle bir sıkıntın var, sen de bir gel istersen diye.
Neyse orada Türkiye Şampiyonası'nda çok katılım yoktu. Tabii yeni bir branş olduğu için. Ben orada hani Türkiye şampiyonu oldum. Bayanlarda sporcu yok zaten. Erkeklerle oynayarak gene <laughs> birinci oldum. Aynı sene Haziran ayında ilk Avrupa Şampiyonası'na katıldım engellilerde. Orada da Avrupa üçüncüsü oldum. Ve bu şekilde işte artık Paralimpik macerası da başlamış oldu.
Turnuvadan şampiyonlukla dönen Neslihan'ın yeni hedefi Avrupa Paralimpik Masa Tenisi şampiyonluğu olur. Fakat kat etmesi gereken çok yol vardır.
İlk işte 2003 yılında Avrupa Şampiyonası'ydı ilk engellilerdeki turnuvam. Orada tabii heyecanlıydım. İlk kez katılacağım bir organizasyon. Gerçekten çok fazla engel çeşidinin masa tenisi oynadığını gördüm. Tekerlekli sandalyede olsun, ayakta olsun ve hani dışarıda görseniz, yani Türkiye'de zaten görmemiz de zor gerçi. Bu da acı bir gerçeğimiz ama hani dışarıda görseniz gerçekten bu sporu yapamaz dediğiniz bedensel olarak engeli bulunan sporcuların işte orada bir Avrupa şampiyonu olduğunu gördüm.
Neslihan'a Avrupa Şampiyonası sonrasında olimpiyat yolu açılır. Fakat hem Türkiye'de federasyon oldukça yenidir hem de karşılarında kota sorunu vardır.
İlk 2003 yılında Avrupa Şampiyonası'na gidince orada tabii bir klasifikasyona tabi tutuluyorsunuz. Şimdi engellilerde şöyle iki sınıfa ayrılıyor. Tekerlekli sandalye ve ayakta olmak üzere. Tekerlekli sandalye 1'den 5'e kadar sınıfa ayrılıyor. 1'den 5'e yükseldikçe engeliniz azalıyor. Yani bir en ağır engelliler, işte örneğin eline raket bağlayarak oynayan sporcular, 5'e doğru gittikçe sandalyedeki pozisyonu, yani yapabilirliği artıyor. Ayakta da 6'dan 10'a kadar sınıflar var. 10'a çıktıkça bu sefer 6'dan 10'a çıktıkça engeliniz azalıyor. Ben 9. sınıfta yarışıyorum. Uluslararası fizyoterapistlerin verdiği bir karar oluyor. Bu şekilde onaylanıyor ve ben 9. sınıfta 2003 yılından beri mücadele ediyorum. Tabii 2003 yılı çok erken bir sene. 2004 Paralimpikleri için hani kota almak için aslında çok kısa bir süre vardı. Ve biz de hani dediğim gibi yeni bir federasyonduk. Ona rağmen işte 2-3 tane açık turnuvaya gittim. Tabii Paralimpikler de hani öyle her sporcu, bütün engelli sporcular katılamıyor. Yani nasıl olimpiyatta bir kota varsa paralimpiklerde de aynı kotalardan geçiyoruz. Belli turnuvalara katılıp dünya sıralamasında yer etmemiz gerekiyor. Ben de yeni bir sporcu olduğum için puanım azdı. Sadece Avrupa üçüncülüğüm vardı. Ve Haziran ayıydı. Aralık'ta da kota belli oluyor. Biz Aralık ayına kadar olan işte 2-3 turnuvaya gittik. Hatta normalde hani çok uzak olan Güney Afrika'ya turnuvaya gittik kota alabilmek için. Son Aralık ayındaydı o da. Ve bu şekilde 2004 Atina için kotayı almış oldum.
2006 yılında işte İlhami Kılınçkaya ve Yusuf Kılınçkaya hocaların da çalışmalarıyla bir altyapı çalışması başlattık 2006 yılında. Onların sayesinde şu anda mesela biz dünyada en genç takımız ve hani benim bir başarım artık onları da sürükleyerek bir sürü işte Avrupa şampiyonumuz çıktı benim haricimde, dünya şampiyonu çıktı. İşte paralimpiklerde, takımlarda hani ben dediğim gibi şu an 28 yaşındayım, en yaşlısıyım takımın ama dünyada hani yaş ortalaması olarak çok genciz. Bu yüzden hani bir başarı aslında sistemli bir çalışmayla lokomotif olarak diğer arkadaşlarımın da başarısını çok etkiledi.
Neslihan'ın katıldığı ilk olimpiyatlar, geleceğin şampiyonu için büyük bir vizyonla hareket etmesi gerektiğini öğretir.
2004 yılında ilk Paralimpik oyunlarına katıldığımda çok tecrübesizdim tabii ilk Paralimpik oyunlarda ve ancak oradaki ilk farkındalığım hani bu işin gerçekten çok ciddi boyutta olduğu. Çünkü orada seçilerek geliyor bütün sporcular ve ülkelerin gerçekten bu işe çok büyük emek harcadıkları, sportif anlamda, hani maddi anlamda olsun gerçekten hani yatırım olarak çok büyük emek harcıyorlar. Ve reklam anlamında, ülkenin tanıtım anlamında olsun. Gerçekten o beni çok etkilemişti.
Tecrübe en büyük öğretmen olur Neslihan için. Avrupa Şampiyonası ve olimpiyatlarda kazandığı tecrübeyi pratiğe döker ve birkaç sene içinde şampiyonluklarını ilan etmeye başlar.
2008 Pekin Paralimpiklerinde 3. oldum. Bronz madalya kazandım. Tabii hani bu sürede 2007'de işte Avrupa şampiyonluğum var. Onun dışında 2011, 2013 ve son 2015'te yine Avrupa şampiyonluğum var. Ve Rio'ya da zaten kıta şampiyonu olarak gidiyorum. Kıta şampiyonu kotasından gidiyorum, dünya sıralamasına bakmadan. O da benim için tabii daha rahatlatıcı oldu, Aralık ayına girmeden o kotayı almak. Daha sonra işte Londra Paralimpik Oyunları geliyor 2012. Orada da hem takımda hem ferdilerde gümüş madalya kazandım. Tabii hani bir başarıyı kazanmaktan daha zor olan onu devam ettirebilmek. Yani çevrenizdekilerin beklentisi de daha farklı oluyor. Hani bir madalya aldıktan sonra hep rengini değişiklik istiyorlar, devamını istiyorlar. Bu yüzden hani çok çalışmak gerekiyor, özveride bulunmanız gerekiyor. Son olarak da işte şimdi artık önümüzde Rio var. Bakalım Rio yolunda da inşallah bronz, gümüş, altına doğru hedefimiz o şekilde. Bayrağımızı göndere çekip İstiklal Marşı'nı okutmak istiyoruz.
Neslihan elinde raketiyle masa başında ter dökerken sevenleri ve ailesi de heyecandan ter dökerler.
2008 Pekin Olimpiyatlarına katıldı. Tabii ilk başarı oradan geldi Neslihan'ın. Hatta hiç unutmuyorum, orada Ramazan ayıydı. Ben böyle yine bekliyorum artık, böyle Neslihan yarı final oynayacak o akşam. Tabii saat farkı olduğu için bir ara böyle içim geçmiş. Birden evin telefonu çaldı. Kardeşimin eşi arıyor. Şampiyon annesi uyuyor musun? Onlar takip ediyorlardı internetten. Ay hayrola falan dedim, böyle böyle Neslihan 3. oldu dedi. Yani ilk başarımız öyle geldi olimpiyatlarda. Hemen antrenörünü aradım. Yani paylaştım sevincimi. Hemen yazık sahur saatiydi tam da. Vildan Hanım hemen taksiye atlayıp geldi. Eşi var, ailesi var halbuki ama hemen taksiye atlayıp geldi. Birlikte paylaştık. Hemen televizyonu açtık. İlk bir kanal yayınladı Neslihan'ın başarısını. Ama biz sevinç gözyaşları içinde antrenörle ve sarmaş dolaş evin içinde. Çok güzel bir şeydi, bir gündü yani o tabii ki. Hiç unutamayacağım onu.
Masa tenisi kolay bir spor gibi görünür. Fakat genel kanının aksine aşırı dikkat, motivasyon ve sabır gerektirir her spor gibi.
Aslında masa tenisi ülkemize baktığınızda kime sorsanız ben işte gençken oynadım, lisede oynadım dediği bir spor olarak görünse de aslında gerçekten çok zor bir spor. Sürekliliği olması gereken bir spor. Yani siz bir hafta antrenman yapmazsanız o hissi kaybedebiliyorsunuz. Yani el hissi çok önemli. Ve ne kadar elle oynanıyor gibi olursa olsun aslında ayakla da oynanan bir spor. Tüm vücudu kapsayan bir spor. Ayak çeviklik gerektiriyor, dayanıklılık gerektiriyor, psikolojik dayanıklılık gerektiriyor, bedensel ve psikolojik. Çabukluk gerektiriyor. Yani o an aklınızdan hani hiçbir şey geçmemesi gerekiyor. Çünkü çok kısa anda karar veriyorsunuz. Top küçük, çok fazla çeşitli top gelebiliyor, falsolu top gelebiliyor, kesik gelebiliyor. İşte o çeşitler fazla olduğu için yani hep antrenmanlarda onları yani çok fazla denemelisiniz. Denemezsiniz çünkü maçta yapamazsınız. O kadar çok çeşit geldiği için. O yüzden antrenmanlarımız hem masa ağırlıklı oluyor, yani masada oynayarak ve ayrıca tabii işte kondisyona dayalı dayanıklılık oluyor, çabukluk antrenmanları oluyor. Onlar tabii daha uzun vadede işte yaz kamplarımızda, işte ara tatillerdeki uzun kamplarımızda oluyor. Bu şekilde hazırlanıyoruz.
Avrupa'da ve dünyada kazandığı şampiyonluklarla Neslihan gittikçe bir marka haline gelir. Küçük sporcular içinse ideal bir rol model, örnek bir sporcudur.
Neslihan bizim için bir marka, kulübümüz için, Kocaeli için. Şu an 600'e yakın öğrencimiz var. Bunun yanında Down sendromlu ve bedensel engel sporcularımız var. Aileler yanımıza geldiği zaman çekinerek geliyorlar. Benim çocuğum yapabilir mi dediklerinde duvarda asılı olan resmi göstererek Neslihan da onun ailesi de böyle başlamıştı ama şu an Avrupa şampiyonu diyebiliyoruz.
Süper Lig'de bir Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin masa tenisinde takımım var. İnanın bu takımı biz öncelikle altyapıdaki sporcularımızın buralarda maç yapması için tutuyoruz ve engelli sporcumuz Neslihan için tutuyoruz. Bunu defalarca kendisine de ifade ettik. Neslihan üst liglerde yarış yapması lazım ve kıta puanıyla olimpiyata gitmesi lazım. Buna da biz yardımcı olma adına Süper Lig'de takımımızı çocuklarımız ve Neslihan için tutuyoruz.
Adı masa tenisiyle özdeşleşen Neslihan, doğup büyüdüğü Eskişehir'den üniversite öğrenimi için ayrılır. Hayatı Ankara'da devam edecektir. Ama nerede olursa olsun spor hayatın anlamıdır Neslihan için.
Eskişehir'de doğup büyüdüm. Zaten hani spor hayatım burada. Burada şekillendi. Liseye kadar burada okudum. Ne kadar Ankara'da olsam da işte iş hayatı gereği olsun ve spor hayatı gereği Ankara'dayım. Ancak buradan yine bir şekilde kopamıyorum. İşte dostlarım olsun, ailem olsun hepsi burada. O yüzden haftanın 4-5 günü Ankara'daysam 2-3 günde buradayım.
Liseden beri arkadaşız. Aynı şehirde doğmuş, büyümüş bir insan benimle. Her zaman sporla iç içeydi. Spor mu onu sabırlı ve uyumlu bir insan yaptı yoksa onun karakteri mi sporda bu kadar başarılı olmasına sebep oldu bilmiyorum. Artık ayırt edemez haldeyim. Çünkü yaşantısı haline geldi spor, bütünleşti onunla. Ama o kadar iyi yürekli, o kadar cömert bir insan ki hepimizin böyle insanlara ihtiyacı var diye düşünüyorum ve hayatımda olduğu için çok mutluyum.
Disiplini, azmi, çalışkanlığı, sporcu ahlakıyla çevresinde oldukça sevilen Neslihan, eğitim hayatında da oldukça başarılıdır. Bu başarıların arkasında elbette tek bir şey vardır: disiplin.
Programlıdır Neslihan, disiplinlidir eğitim döneminde de. Akşam saat 9.30-10 dedi mi Neslihan odasına çekilir yatardı. Evde misafir varmış, şeymiş hiç dinlemez. Herkesten izin ister. Çünkü sabah okula gidecektir. Yani bunu kendi yarattı. Hani bizden bir baskıyla şeyle değil hiçbir zaman. Gerçekten sporun çok faydalarını o yönden gördük.
Bir görev insanıyım diyebilirim. Spor hayatımın da eğitim hayatımda çok büyük katkısı oldu. Başta disiplin anlamında çok büyük katkısı oldu. Ancak burada işte hani okula gidemediğim zamanlar oluyordu ama işte havalimanlarında, otel odalarında, yolculuklarda çok ders çalışıp hani diğer arkadaşlarıma yetişmeye çalıştığımı biliyorum. Yani istenirse her şey başarılıyor. Eğer bir şey istiyorsanız gerçekten başarmanın yarısı gerçekten istemek.
Bazı şampiyonalarsa Neslihan için farklı anlamlar taşır. 2012 Londra Olimpiyatlarında olduğu gibi.
2012 Londra Paralimpik Oyunları'nda açılış günü benim doğum günüme denk geliyordu. Ve o açılış günü işte stadyumdaki ilk hissettiğim şey, eğer burada bir madalyayla da taçlandırırsam gerçekten bu benim şimdiye kadar aldığım en güzel doğum günü hediyesi olacak diye içimden geçirmiştim. Bir değil iki madalya oldu ferdi ve takımlarda. Bu unutulmaz anlardan biriydi gerçekten benim için.
Danimarka'da yapılan turnuvada son Avrupa şampiyonu olan Neslihan'ın bir sonraki hedefi ise katılmaya hak kazandığı Rio 2016 Paralimpik Oyunları.
Neslihan Kavas bu zamana kadar gittiği her turnuvada, yani engelli olsun engelsiz olsun bütün turnuvalarda madalya çıkartmış bir sporcu. Yurt içinde olsun yurt dışında olsun. Dediğim gibi Rio'da biz altın çıkarabiliriz. Bu yetenek var, bu kabiliyetimiz de var. Geçmiş yıllarda gösterdik ama kesinlikle çok iyi partnerlerle çalışması gerekiyor. Bunun da çalışmalarını biz takip ediyoruz. Engelsiz milli takımdaki partnerlerle özellikle Neslihan'ı antrene ettiriyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Gerekiyorsa yurt dışı desteği de sağlıyoruz bu konuda. Kamp desteği.
Doğuştan kalça çıkıklığıyla dünyaya gelen Neslihan, spor hayatına sokak aralarında futbolla başlar, masa tenisiyle devam eder. Azmi, inancı, çalışması ve disipliniyle adım adım ilerler başarıya. Raketini her savuruşunda ülkesi, bayrağı ve geleceği için bir adım daha atar. Rio 2016 Paralimpik Oyunları şampiyonunu şimdiden kutluyoruz. Teşekkürler Neslihan. Başarıların ve başardıkların için.